Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Ee, bugün yine bir videoyla beraberiz. Yine kılıçlar. Ee, bunu kafes sisteminin önemini size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bugün aşağı doğru indirdiğim zaman göreceksiniz zaten kafes sisteminin ne kadar faydalı bir alet olduğunu. Burada şu bu da doğuracak bugün yarın yine. Arka sipsiyah aynen dişim, kılıç dişim yine aynen maşallah doğuracak belli. Bir de aşağıya göstereyim arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaştırırsak daha iyi göreceğiz. Bunlara ben yeni dip çekim yaptım aslında. İster istemez tortulaşıyor. Oluyor. Fazla da kurcalamak istemiyorum biliyorsunuz. Bir de yeni yem verdim hayvanlara. Arkadaşlar ben buraya bir de şey attım. Hmm, bir tane deneme mahiyetinde. Koyun vardı bir tane doğuracak dişim. Onu da kılıçların içine attım. Bakalım dedim yani ne çıkacak, ne olacak. O da bugün doğurmuş herhalde. Onun da yavruları var burada. Şimdi biraz palazlandıktan sonra ayırırım yine tekrar bunları ben de. Bunları da şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Artık işte seçemiyorum. Şimdi burada kılıç mı bunlar şey mi? Biraz renklendikten sonra belli olacak bunlar. Maşallah. Yavrularımız. Kılıçtan çok uzun zamandır yavru alamadım arkadaşlar. Demek ki ciddi bazda yiyor yani bu hayvan. Aşağı yukarı bir, bir seneye yakın yukarıda baktım. Mollerle beraber karışık. Mollerden de yavru alamamıştım o zaman. Tecrübesizdim. Demek ki sistem buymuş. Bunu öğrendik. Bunu da siz de uygularsanız iyi olur. Buradakiler de daha önce seçtiğim yavrularımız biliyorsunuz, kılıçların. Maşallah bayağı onlar da renge falan almaya başladılar. Palazlandılar. Şöyle göstereyim.
Yalnız bakıyorum da burada sanki erkek yokmuş gibi, sanki komple dişi çıkmış gibi bir durum var ama biraz daha bekleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Herkese iyi hobiler arkadaşlar.